Bugün adı Galatasaray ile anılan James Rodriguez'i daha yakından tanıyacağız. 31 yaşındaki Kolombiyalı oyuncu Yunanistan Ligi'nde Olympiacos forması giymektedir. Sözleşmesi 31 Haziran 2023'te bitecek olan James'in Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir kulüpte forma giymek istemesi Galatasaray ile adının anılmasına sebep olmuştur. Yunanistan medyasına göre James de Türkiye'de oynamaya sıcak bakmaktadır. Bir 10 numaraya göre kolay top kayıpları yapmayan Kolombiyalı 10 numara daha önce Real Madrid, Bayern Münih ve Everton formalarını başarıyla giymiş ama hızlanan günümüz futbolunda klasik 10 numara mevkinin yok olmasından dolayı adı geçen kulüplerde tutunamamıştır. James Rodriguez'in oyun zekası ve tekniği çok yüksek olsa da hızlı ve atik olmaması onun belki de Avrupa'nın büyük kulüplerinde başarıyı yakalamasına daima engel oldu. James bu sezon çıktığı 22 maçta takımına 5 gol ve 6 asistlik katkı sağladı. Galatasaray'daki mevkidaşı Dries Mertens bu sezon 23 maçta forma giyip 6 asist ve 3 gol katkısında bulunmuş. Peki sizce yeni sezon Galatasaray'ında James Rodriguez'e yer var mı? Fikirlerinizi yorumlara yazın.